Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'ın ikincisi var. Oyunun adı Livetopia. Oyuna bir tane ak- akvaryum eklendi. Ee, akvaryum söz söylemiş olabilirim. Öz özür dilerim. Birazcık benim, benim dilim yese. Dilimle bir işimiz yok. Şişin arkadaşlar. Şura, şu şuralarda bir tane dans yapalım mı? Komik oldu. Tam, tam kapatalım şunları. Uhuhu. Durun arkadaşlar. Kapatamıyorum. Birinci kata gidelim. Bir, birinci kata gittiğimiz zaman hemen ışınlanıyoruz. <laughs> Güzelmiş. Şuraya şuraya bakalım bir de. Aha. He, buradan çıkıyoruz. Aa, niye burası açık? Ha, görünmez duvar var. Aa, arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Aa, abi ama şu ka- kanatlı balık en korkunç ya. Korktum biraz ondan. Ya da şu exit'tan gidelim. Yani çıkış, exit demek çıkış demek. Bir bilmeyenler için anlattım. Arkadaşlar Tokyo e, oyunda bir tane metro e, merkezi var ama burası buraya girilmiyor. Bakın. Belki diğer güncellemelerde burası açılır ve, ve buradan metroya bineriz. Veya ışınlanırız. Durun arkadaşlar. Şuradan bir motor seçelim. Aha, polis. Ceza kesmesin bari. Ya önümden çek çek. Aa, araba yolun ortasına park edilir mi kardeşim ya? Bu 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 motor çok pahalıydı. Yeni aldım.
Arkadaşlar şimdi size bir tane gizli yer göstereceğim. Bu bunu hiç kimse görmedi. Bir tane daha kanal var. Baş, başka bir kanal. Yani benim kanalım değil. Başka orada orada da gösteriyorlar. Şunu. Böyle kaldım, ne oldu? Oyunda bazı hatalar olabilir. Arkadaşlar şimdi bu süper hamburgere geldik. Aa, buraya gelecek hamburgerler koymuşlar. Bir tane bir tane çocuk berisi alayım. Arkadaşlar. Şurayı kapatalım. Ha, kapamıyor. Evet, süs. Arkadaşlar bakın burası açık ya. Bakın. Bak. Buna ilk benden görürsünüz. Hop hop. Girdik. Bak bak burada e, oyuna birisi sizi ko kovalıyorsa, sizi çok sinirlendirdiyse burayı böyle giz gizlenip böyle keyif yapıp uyuyabilirsiniz. Bakın uyudum şu an. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar geri geri döndüm. Sizi bekletmiş olabilirim. Özür dilerim. Bakın şimdi size bir şarkı çalayım mı? Şimdi şurada bir sesi ayarlayalım. Bak şimdi. Aa. Ben. Elinde gitar yokken gitar çalıyor. Tamam yeter bu kadar. Ay nereye gidiyorum?
Arkadaşlar bir birazcık şarkı ses, sesi gelebilir. Orada konser çal çalabilirsiniz. Dur. Lütfen durun. Birazcık kakao e, yakın olabilir. Arkadaşlar lütfen. Dur dur arkadaşlar birazcık. Tamam arkadaşlar. Sizi bekletmeyeceğim. Aha. Ha, doğrulmacı. Bir tane külahlı doğrulma. <laughs> Hangi doğrulma alalım? Şundan al. Alsana. Heh, aldım. Aldım. Yam yam yam. Bu niye yiyilmiyor? Bu bu börekmiş ya. Arkadaşlar niye söylemiyorsunuz? Arkadaşlar yorumu yazamıyorsunuz. Ee, e, yorum yazamıyorsunuz. So, so, sorun olmaz. Çünkü YouTube ço- çocuk çocuk sesini duyduğu zaman otomatik yorum kısmını ka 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 kapatıyor ve siz de yorum yazamıyorsunuz. Ha, o ses. Arkadaşlar bir şöyle gidelim. Birazcık birazcık buralara bakalım. Aha. Şöyle çıktım. Da da da. Basam. Ha, ilk fry. Arkadaşlar birazcık bu, bu buralara girelim. X-ray. Ne oluyor? Cihazı bir daha gireyim. Arkadaşlar oyuna bak yaptık. Bakın. Darat Süpermen Furkan oyunda uçuyor şu anda. Arkadaşlar bakın bir tane e, hata keşfetmiş olduk. Kalkamıyorum ben.
Arkadaşlar şu şurayı birazcık yapalım. Bakalım ne olacak. Ha, hiçbir şey yok. Sa sa sadece cihaz gibi bir şeymiş. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi boy boy, kamera yapışma. Oy, çarptım.